Acun Medya tarafından ekranlara gelen yarışmanın ekranlara gelecek yeni bölümünde ise İstanbul'da koltuğa oturacak olan bir isim daha ortaya çıkacak. Daha önce İsmail ilk finalistin belirleneceği oyunu kazanmıştı. Daha sonra ise Ayşe ikinci finalist olarak sevenlerine büyük bir şok yaşatmıştı. Sevilen yarışmanın bu akşam ekranlara gelecek olan yeni bölümünde ise her şey net bir şekilde ortaya çıkacak. Yarışmadan kısa bir süre önce Ayşe'nin adını söylemesiyle ayrılan Berkay yarışmadan elenen isim olmuştu. Acun Ilıcalı ise Berkay'ın vedası hakkında, benim net bir şekilde finalist olarak gördüğüm isimlerden birisiydi. Hem performansı hem de kişiliği çok konuşulacak cinstendi. Keşke elimden bir şey gelse ama olmuyor, yorumlarını yapmıştı. İsmail ise Ayşe'nin Berkay'ı söylemesi hakkında skandal bir açıklamaya yer verdi. Peki, İsmail Ayşe hakkında neler dedi? İsmail, Ayşe'nin Berkay'ı söylemesindeki asıl amaç hakkında, Ayşe'nin potaya sokabileceği iki isim vardı. Biri Aleyna, biri de Berkay. Hepimiz Aleyna diye bekliyorduk ama Berkay dedi. Bu kadar yakın dostluğunuz var. Aranız çok iyi, neden söyledin o zaman onu? Ben biliyorum neden söylediğini, açıklamasında bulundu. Ayşe'nin oyununu bozan İsmail devamında ise bir skandala yer verdi. Ayşe hakkında İsmail, Aleyna'dan yana kullanmadı çünkü Poyraz'ı korumak istemedi. Ben Batuhan'la çok yakınım, mesela kalkıp Batuhan'ı söylemem, demek ki Poyraz daha önemli, yorumunda bulundu. Ayşe ise kısa bir süre önce Poyraz için Berkay'ı yazmak durumunda kaldığını belirtmişti. Sizler İsmail'in bu açıklaması hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.